Birliği'nin on altıncı dönem başkanı olarak inşallah bir yıl süreyle bu görevi yerine getirmeye çalışacağım. Tabii biz e, kent konseyleri çatısı altında bulunan herkes, Türkiye Kent Konseyleri Birliği çatısı altında bulunan bütün kent konseyleri, bizler demokrasiye inanmış insanlarız. Demokrasiyi sadece e, bir takım arka plan gündemlerini hayata geçirmek için kullanan insanlar değiliz. Farklılıkları zenginlik olarak kabul eden insanlarız. Dolayısıyla Türkiye Kent Konseyleri Birliği'nde de Türkiye'nin siyasi anlamdaki bütün renklerini kapsamaya hep bugüne kadar çalıştık. İnşallah bundan sonra da bu anlayışımız devam edecek. İnşallah biz Türkiye Kent Konseyleri Birliği olarak da bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kent konseylerimizin yanında olmaya, onlara çalışmalarında destek olmaya, özellikle hukuki problemlerinin çözülmesinde, çeşitli proje girişimlerinde savunuculuk ve savunuculuk ve lobicilik anlamında kent konseylerimize destek olmaya çalışacağız.
Hepinizi en kalbi duygularımla selamladıktan sonra Türkiye Kent Konseyleri Birliği on beşinci dönem başkanlığı bir yılı boyunca onurla yürüttüğümüz bu görevde kent konseylerinin etkisini ve işlevselliğini arttırmak, birçok değerli çalışmaya imza atma fırsatı yarattık. Bugün burada on altıncı dönem Türkiye Kent Konseyleri Birliği Başkanlığı devir teslim töreni ve Türkiye Kent Konseyleri Birliği Mevzuat Çalıştayı'nın değerlendirme toplantısı için bir aradayız. Bugün Türkiye Kent Konseyleri Birliği'nin başkanlık görevini devrederken birlikte başardığımız her bir çalışmanın gururunu tüm yönetim kurulumuzla beraber taşımaktayız. Bu başarılar sadece benim değil, az önce bahsettiğim gibi yönetim kurulumuzundur. Ortak, <clears throat> ortak üyelerimizin ve paydaşlarımızın ve tüm kent konseyinin temsilcilerinin de burada payları çok büyüktür. Son olarak yeni dönemde görev alacak on altıncı dönem başkanımıza ve yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Türkiye Kent Konseyleri Birliği'nin yerel yönetimlerle katkı sağlamaya ve kentlerimizin daha yaşanabilir hale gelmesi için çalışmaya devam edeceğine olan inancımız tamdır. Hasan Başkanımıza ve bundan sonraki yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Bize düşen her türlü göreve de hazır olduğumuzu bildiriyorum. Teşekkürler.
Bugün burada bayrak değişimi vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade ediyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. on altıncı dönem devir teslim törenine ev sahipliği yapan Yalova İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Hasan Soygüzel'e ve Türkiye Kent Konseyleri Birliği'nin dönem başkanı Sedat Köse'ye çok teşekkür ediyorum.
Yerel demokrasinin güçlenmesi, vatandaş katılımının artırılması ve sürdürülebilir kentlerinin, kentlerin inşası yolunda yapılan çalışmaları geliştirme misyonuna sahip Türkiye Kent Konseyleri Birliği Dönem Başkanlığı görevini şimdiye kadar başarıyla tamamlayan kıymetli yol arkadaşlarımıza minnet, yol arkadaşlarımızı minnetle anıyor ve onları selamlıyorum. Yeni görevi devralacak Sayın Hasan Soygüzel Bey'e de başarılar diliyorum.
Esasında bugüne kadar e, biz sizleri çalıştırdık, yani tabiri caizse. Sizlerin desteğiyle bu çalışmalar yapıldı. Sizlerin katkısıyla, değerli katkılarıyla, yorumlarıyla bu rapor oluşturuldu. E, bugünden sonra aslında bugün bir durak, yani ara duraktayız şu anda. E, bundan sonraki dönem içinde e, yeni bir başlangıç olacak bizim için. Biz bu raporu esas alarak, sizlerden gelen kıymetli katkıları, değerli yorumları esas alarak yönetmeliğimizi tekrar çalışmaya başlayacağız. Yani tabiri caizse bundan sonra artık biz çalışacağız, yorulacağız e, ve ortaya bir eser çıkarmaya çalışacağız. Tabii bunu yaparken de yine her zaman e, sizlerle e, diyalog halinde olmaya ve sizlerle, sizin temsilcilerinizle de e, fikir alışverişinde bulunmaya devam edeceğiz. E, bu noktada önceki özellikle yoğun bir şekilde çalıştığımız için belirtmek istiyorum. on beşinci dönem başkanımız ve ekibine teşekkür ediyorum. on altıncı dönem başkanımız ve ekibine de başarılar diliyorum. Bundan sonra inşallah e, yoğun bir şekilde sizinle de mesaimiz, çalışmalarımız devam edecek.
Devir teslim töreni tabii çok önemli. Neden? Birkaç saat önce ilgili Hazirun'la da kısa bir sohbet ettik geçmiş dönemde yaptıkları çalışmalar üzerine. Buradaki amaç daha önceki birkaç ay önceki seçimlerimizde hepimiz vurguladık. Yerel yönetimde katılımcılığı teşvik etmek, ortak akılı oluşturmak ve e, ortak aklı oluşturarak kente daha faydalı olabilmek. Biraz önce beyefendinin dediği gibi sürdürülebilir kentler inşasında önemli bir adımdır. Ben de belediye başkanı olarak kent konseylerine çok önem veriyorum ve benzeri kuruluşlara. Neden? Belediyeye doğru akıl verecek, yönlendirecek, belediyenin çalışmalarını halkın her kesimine doğru anlatacak, halkın her kesimin ihtiyaçlarını ve önerilerini belediye yönetimi taşımakta en önemli etkin paydaşlardan biri olacaklar.
Tabii bugün e, burada sizlerle birlikte Yalova'da, bu güzel kentimizde sizleri ağırlamaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Kent Konseyleri Birliği'nin Türkiye'de yapmış olduğu çalışmaları çok önemsiyorum. Gerçekten e, belediyelerin yanında bir sivil toplum kuruluşu olarak, birlik olarak Bu çalışmaların belediyelerden farklı bir platformda ancak onlara yardımcı olacak şekilde danışmanlık yapacak, o toplumsal katılımı gerçekleştirecek, ivmeyi kazandıracak güçlü bir yapı olduğunu düşünüyorum.